Herkese merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma. Hoş geldiniz. Bugün yepyeni videolarla, yepyeni video görüntülerle sizlerleyim. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Türkiye'nin güzel güzeli kadın oyuncularından olan ve her zaman kendi başarılarıyla fakanan Deniz Baysal'dan ve Türkiye'nin yakışıklı oyuncularından olan Çağlar Elif. Bir toxumura sizlər üçün yeni, möhtəşəm video görüntülər hazırladım və sizlər üçün sunuyorum. İçərinə möhtəşəm. Ən son yeni fotoqraflarından, kadrlerindən sizlər üçün gözəllikdə görüntülər hazırladım və sizlər üçün sunuyorum. Sizlər də ən yeni xəbərlərdən, ən yeni paylaşımlardan anında xəbərdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz Herkese iyi günler arkadaşlar